Fanilerin unuttuğu devirlerde, Shurima, çölün kumlarından yükselip yine o kumlara karışmadan önce kadim sihre sahip varlıklar dünyada özgürce dolaşırdı. Ölümlülerin dünyasıyla, onun ötesinde uzanan bilinmezlik arasındaki sınır üzerinde büyük çekişmeler yaşanırdı. Lysandra ile kız kardeşleri, Serilla ve Avarosa işte bu tehlikeli ve dengesiz çağda doğdular. Üçü de birbiriyle savaşmakta olan bu güçleri kendi kontrolünde almaya çalıştı ve üçü de korkunç birer bedel ödedi. Seril de tepelerinde uzanan göklere hükmetmeye çalışırken ilk alaca karanlığa yenilip sesini yitirdi. Avaros'a dünyanın altında kıvranıp duran karanlığın karşısında dikildi ve var olan her şeyi tüketmeyi bekleyen boşluktan sağır oldu. Ölümlülerin dünyasının hükmedilemez sihrine karşı duran ise Lisandro oldu. Bu başkaldırısının cezası ilkel bir tanrının amansız pançelerinin bir darbesiyle kör almak oldu. Üç kardeş de bir parçalarını kaybetmişlerdi ama Lisandra'nın sayısız çatışma yaptığı buzla kaplı savaş meydanlarında bir araya gelip başarılı olabildiler. Hep birlikte derken kimse karşılarında duramıyordu ama kan bağı bile ancak belli bir yere kadar dayanıyordu. Görme yetisi elinden alınan Lisandra rüya aleminde yürümeye başladı. Çevresindekilerin gördüğü huzursuz görülerin içinde gezindikçe dünyanın derinlerindeki karanlığın gerçek yüzünü sadece kendisinin görebildiğini fark etti. Yerine sağlamca yerleşmiş olan bu dipsiz siyahlığın tek vaadi her şeyin sonunu getirmek değil sonsuzluktu. Hem tehlikeli hem de güç potansiyeli çok yüksek olan ölümün ta kendisiydi. Lisandra iletişim kurduğu ilah benzeri varlıklarla kız kardeşlerinin haberi olmadan onlar adına bir anlaşma yaptı. Gözcüler Runeterra'yı dişlikin gelişini hazırlamaları karşılığında onları neredeyse ölümsüz kılacaktı. Üç kız kardeşle onların en güçlü takipçilerine buzdoğan adı verildi. İnsanın uzuvlarını işsizleştiren, soğukların ve kötülerine dayanabilenlerin canı her şey sona erenerek alınmayacaktı. Ancak Lisandra'nın kız kardeşleri durumdan memnun değillerdi. Havara olsa karanlık güçlere kulluk etmenin ölümden de beter olduğunu düşünüyordu. Seril de bile uğruna onca savaştıklar dünyaya ne olacağını düşündükçe öfkeden yerinde duramaz oluyordu. İki taraftan da sıkıştırılan Nisandra, gözcülerden onlara biraz daha zaman vermelerini rica ederken bir yandan da kardeşlerinin endişelerini yatıştırmaya uğraşıyordu. Ama ya karışları? Pani aklın kavrayamayacağı o boşluğun umurunda bile değildi. Kuzeyin en uç noktalarında hiçlik aniden ölümlülerin dünyasına çıkınca Lisandra'nın gözcülerle yaptığı anlaşmayı saklamak olanaksız hale geldi. O anda ya tüm dünyanın tüketilip yok olmasına izin vermekten ya da en derinden sevdiği her şeyi feda etmekten başka çıkar yolu yoktu. Lisandra kardeşlerini ve onların müttefiklerini kurban ederek gözcüleri asla erimeyen büyülü buzların altına hapsetti. Lisandra kendi element gücünün dahi yeterli gelmediğini kısa sürede anladı. Dondurduğu varlıklar sadece uykudaydı. Çevresindeki gerçek buzu zehirleyerek şeytani bir şey dönüştürüyorlardı. Lisandra onların rüyalarında nasıl kolayca gizinebiliyorsa onlar da artık büyücünün rüyalarına o kadar kolay girebiliyorlardı. Lisandra hep dehşet içinde uyanıyor, vaat ettikleri kan donduran sonsuzluğu olan sadakatini tekrar tekrar bildiriyordu her şeyden çok hayatta kalmakta başarılı olduğu için kalan takipçilerini toparlayıp onları kendisine ve kız kardeşlerinin hatırasına tapınmaya yöneltti. Gerçek buz her şeyin kaçınılmaz sonunun gelmesini geciktirecekse o zaman olabildiğince çok gerçek buz toplamalı Frel Yordun donmuş topraklarını karış karış gezerek buzdoğan kanı taşıyanları bulup kendilerine katılmaya davet etmeliydiler. Lisandra ile ilk buz muhafızları yaşananların aslında anlatan tüm kayıtları toplayarak tarihi yeniden yazmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Fakat söylentiler unutulmayıp efsanelere ve şarkılara konu oldu. Avarosa ile Serilge'nin bir gün dönüp darmadağın kabileleri tekrar birleştireceği rivayet ediliyordu. Bu yüzden Lisandra onların yeniden doğmuş hali olduğu düşünden herkes gizlice öldürttü. Kendisi bile arada sırada gölgelere çekilip ona bahşedilmiş güçlerle görünümünü değiştirdi. Lisandra buzların altında yatan tehdide de nasıl asla tam anlamıyla hükmedemediyse kardeşlerinin söylentilerine de hükmedemedi. Ya suçluluk hissinden ya da kibrinden ortadan kaldıramadığı anıları iki güçlü buz Doğan da yine beden buldu. Trel yorgun çoğu kabilesi artık biri açık görüşlü bir idealist, diğeri ise güçlü bir fatih olan bu iki kadından birinin bayrağı altında toplanmış durumda. Lisandra, iki lideri dikkatle gözlemleyerek, onları birbirlerine düşman edecek bir fırsat arıyor. Bir yandan da kalesinin altında gizlediği dehşet verici sırrı hapis tutmak için var gücüyle çabalıyor. Elini çabuk tutsa iyi olur çünkü buzlar erimeye başlıyor.